İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar seans biter bitmez üç tane hisseye tedbir kararı geldi. Bir tanesi biraz ağır, onu söyleyelim. Yani bayağı e, ne diyelim arkadaşlar, mutsuz edecek şekilde. Hemen bakalım tedbir kararlarından neler var. İlk tedbir kararı kime gelmiş? İCUX'a gelmiş arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyunca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında İCUX payları yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinden yirmi beş Mart iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. İlk hissemiz bu. İkinci hissemize baktığımız zaman arkadaşlar buna hangi tedbir gelmiş? D A G H L arkadaşlar, Dagi Holding. Buna da ne gelmiş arkadaşlar? Bakın açığa satış kredi işlem yasağı dışında brüt takas da gelmişti daha önce. Şimdi de emir paketi tedbiri geldi arkadaşlar. Bu zaten yani nedir emir paketi? Emir paketi tedbiri şudur. Piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama ilgi, e, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor arkadaşlar. Tabi daha önce dediğimiz gibi açığa satış, kredi işlem ve brüt takas tedbirleri de arkadaşlar bu hissede mevcut. Üzerine bir de emir geldi ve gelelim son hissemize arkadaşlar. Ağır olan hissemiz. Hemen bakıyoruz. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bakın ne diyor arkadaşlar burada? Ee, önceki aşamada tanımlanan açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paketi tedbirleri dışında tek fiyat işlem yöntemi. Yani arkadaşlar günde beş defa işlem yapabileceksiniz. Ara kademede sürekli alım satım yapamayacaksınız. Emirlerinizi bekleyip bekle vereceksiniz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam dokuz elli beş arkasından on iki elli beş, on dört elli beş, on yedi elli beş ve on sekiz sıfır beş diye hatırlıyorum. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.